Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde C P U Z programını kullanarak e, bilgisayarımızın teknik özelliklerini nasıl görebileceğimizi anlatacağız. E, yine diğer programlarda kurduğumuz site olan, download olan C P U Z programını bulalım. Direkt Search Download bölümüne C P U Z yazarsanız bu menüye ulaşacaksınız. Hemen indirme işlemini yaparak programın kurulumunu gerçekleştirelim. Dosyayı kaydediyoruz. Gerekli izinleri vererek e, program kurulumunu gerçekleştireceğiz şimdi. Daha sonra da teknik özelliklerimizi göreceğiz. İleri, ileri seçeneklerinden Install Now'a tıklıyoruz. Antivirüsümüz için uyarıyı kabul ettikten sonra şu anda kurma işlemimiz tamamlandı. Artık programımızı açıp e, bilgisayarımızdaki teknik özelliklere bakabiliriz. Çünkü çoğu kullanıcı bilgisayarda özelliklerini bulmakta sıkıntı çekiyor. Windows üzerinden de bir kısmını bunların bulabilmeniz mümkün. Ama e, hazır bir şekilde core speed'lerini de vererek bize net bir bilgi sağlıyor. E, o yüzden kullanıp e, küçük ve kullanışlı bir program. Uzun süredir de e, güncelleme desteği mevcut bu programın. O yüzden e, buna benzer aynı işi yapan birkaç program daha var ama bu çok daha basit ve etkili olduğu için bunu seçtim ben. Gördüğünüz gibi şu anda işlemci özelliklerimizi rahatlıkla görebiliyoruz. Ee, i yedi otuz beş on yedi U kullanıyor. Yoga setleri, teknoloji, e, diğer bütün özellikleri, kaç çekirdek olduğu, e, kaç tane toplam threads'i bulunduğu hepsini ayrıntılı bir şekilde görebiliyoruz. Core speed'lerini de görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Şu anda iki yedi ile iki dokuz arasında değişiyor. Cache ön bellek e, özelliklerinde eğer ihtiyacınız olursa onlara da bakabiliyorsunuz. Anakartımıza bakalım. Asus'un U X otuz iki V D anakartını kullanılmış bu Ultrabook'ta. Versiyon ve BIOS ayarlarını da görebilirsiniz. iki bin on iki yılında kalmış. Büyük ihtimalle BIOS'un güncellemesi de çıkmıştır. Buradan bunu da öğrendim. E, yani eski bir olduğu için e, güncellemesi gelmiştir. Onu da kontrol etmem gerektiğini anlıyorum. Bellek özellikleri. Bellekte zaten RAM frekansı ve bizim toplam boyut önemli. D D R üç altı gigabaytlık bir RAM var. Üzerinde sekiz yüz megahertzlik e, e, hız ile bu işlevi gerçekleştiriyor.
Çalışma zamanları da e, burada ayrıntılı görebiliyorsunuz. Bunlar biraz daha derin ve teknik konular. E, eğer ihtiyacınız olursa e, overclock e, yapan ve overclock kullanmayı düşünen kullanıcılar için e, faydalı olabilecek bilgiler. Onun dışında çok fazla ayrıntıya girmiyorum. Dual olduğu için çiftli zaten tek slotta e, çiftli olarak bağlanmış bir D D R üç RAM olduğunu görebiliyorum bilgisayarda. Bu da RAM'lerin ayrıntılı bilgileri. Grafik kartımıza bakalım. Gördüğünüz gibi burada iki tane grafik kartı var. Harici bir grafik kartı kullandığını anlayabiliriz ve dahili üzerindeki Intel tabanlı bir grafik tabanlı e, grafik kartında bulunduğunu görebiliyoruz. bir gigabaytlık e, Core hızı üç yüz elli megahertz olan bir e, sabit grafik kartı. Yanında Nvidia'nın e, Nvidia'nın altı yüz yirmi M harici ekran kartı da bulunuyor. O yüzden iki farklı e, grafik kartı olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Burada Core hızlarını da e, ve toplam memory hızını, memory boyutunu iki gigabayt olduğunu rahatlıkla anlaşabiliyor, anlayabiliyoruz. C P U ile bu şekilde hızlı bir şekilde hemen e, bilgisayarımızın teknik detaylarını rahatlıkla öğrenebiliyoruz. O yüzden e, bu konuda sorun yaşayan arkadaşlar için faydalı küçük bir program. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.